Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Misafire hizmet yüklemeyin, onu gücendirirsiniz. Zira misafiri gücendiren Allahu Teala'yı gücendirmiş olur. Kim Allah'ı gücendirirse Allah Celle Celaluhu da onu gücendirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Misafir ağırlamayanda hayır yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sayıda deve ve sığırı olan birine uğradı. Fakat adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ağırlamadı. Sonra sadece birkaç kuzusu bulunan bir kadına uğradı. Kadın bir kuzu keserek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ağırladı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şu ikisinin davranışına bakınız. Elbette ahlakı bahşetmek Allahu Teala'nın elindedir. Kime güzel ahlak bahşetmek isterse ona verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı Ebu Rafi radıyallahu anh anlatır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme misafir oldum. Bana dedi ki, falanca Yahudi'ye git, bana Recep ayına kadar biraz ödünç un vermesini söyle. Yahudi'ye durumu söyleyince bana dedi ki, vallahi ancak bir rehin verirse ödünç un verebilirim. Durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bildirdim. Efendimiz buyurdular ki, vallahi ben göklerde emin biriyim, yerde de emin biriyim. Eğer ödünç vermiş olsaydı mutlaka kendisine geri öderdim. Götür şu zırhımı kendisine rehin olarak ver. Halil İbrahim aleyhisselam yemek yiyeceği zaman 1-2 mil mesafeye kadar çıkar ve kendisiyle birlikte yemek yiyecek bir misafir arardı. Lakabı misafir babasıydı. Misafir ağırlamadaki samimiyetinden dolayı vefat ettiği yerde misafir ağırlama geleneği günümüzde de devam etmektedir. Her gece mutlaka evinde 3 kişiden 30 kişiye ve 100 kişiye kadar misafir yemek yerdi. Denilir ki bir yerin korunması orada misafire ikramsız bir gece geçmemesi sayesindedir.